Bu Kur'an kimin? Bu Kur'an insanın kara bağrında ayeti ayetle tesbih edenlerindir. Bir yaşam boyunca onun uğrunda kendisini vahyin sahibine verenlerindir. Tutuşup kül olan kullarından, faydaya dönüşen yaşantıdan, yetimin ocağına baba olandan, yüreğe merhamet dokunduranlarındır. Geçmişinden ders alıp yollara düşen, doğruyu ortaya koyup o doğrultuda giden, yetime, mazluma kol kanat gelen, ihtiyaçlarını sorup giderenlerindir. Kıyama kalkıp atağa geçen, sinesinde olanı eyleme döken, cenneti yoksulun evinde bilen, işte şu takvaya erenlerindir. Kimsenin yüreğinden düşmez bu sevda, muttakilerin yoludur bu anlayana. Her eylemi Yaradan'a bağlı olana, canı insanca çıkanlarındır. Bunların hepsi ziyadesiyle insan olana, herkesin derdine derman olana, İstersen bulursun tamamını Kur'an'da, ölümden sonrasını bilenler içindir.